Çok değerli dostlarım, merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün 23 Nisan 2020, günlerden Perşembe. Öncelikle bu koronavirüs günlerinde yaşandığımız sıkıntılar bizi içeri, yani evlere tıktı. Dolayısıyla yaşantımızı bu şekilde korunarak geçirmek gerekiyor. Yani salgın hastalıklardan korunma yollarından bir tanesi evde kalıp kendimizi garanti altına almak. Ve bu dönemlerde biz de zaman zaman özellikle bizim davamızın geleceğiyle alakalı bazı yayınlar yaptıysak da canlı yayınları bir şekilde Facebook'tan yapabiliyorduk. Şimdi ise bir programla canlı yayın yapabiliyoruz bu şekilde ama ben canlı yayını bu şekilde yapamadım. Bu teknik imkansızlıklarım, daha doğrusu ben fazla teknik imkanları öğrenmek için zaman bulamadığımdan dolayı bu şekilde kaydı alıp sonra bunu banttan yayımlıyoruz sosyal medyadan. Amacımız nedir? Amacımız bilgilendirme. Amacımız yaptığımız işleri siz değerli izleyicilere ulaştırma. Tamamen bununla alakalı çalışmalar yaparken işte koronavirüsten dolayı dışarı çıkamayan, evlerinde kalan, işlerini kaybeden insanlarımıza da destek yardımı yine kimden geldi? Yine DATÜB'den geldi. Dünya Ahıska Türkleri Birliği Merkezi'nden ve Genel Başkan'ın bizzat kendisi Ziyadin Kasanov ve ailesinin destekleri, yardımları genel merkez ve Türkiye'de özellikle başlatılan genel merkez ve temsilcilikler aracılığıyla siz değerli insanlarımıza ulaştırılmaya başlandı. Bu güzel bir gelişme. Ziyadin Bey ve ailesinden Allah razı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Aynı zamanda emeği geçenlere de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Siz değerli halkımızın ve Ahıskalılarımızın adıyla. Bunun Yanı sıra bazı önemsediğimiz konulara girdik ve bu canlı yayını Avrupa Temsilciliği, Dünya Ahıska Türkleri Birliği, DATÜB Avrupa Temsilciliği adına geleceğe doğru ve DATÜB'ü hala özellikle Amerika'da yaşayanlar hala DATÜB'ün kuruluş amacını, kurulmasını bilmediklerini gördüm bundan birkaç gün önce yapılan, daha doğrusu birkaç hafta öncesinde tartışmalar vardı ama artık toplumun da önüne çıkmış bazı insanlarımız tarafından hala DATÜB tam anlaşılır noktada olmadığı kanısına vardım ve demiştim ya artık bununla alakalı yayınlar yaparak kendilerinin de aslında belirli yaşın üzerinde olan hemşerilerimiz, Amerika'da yaşayanlar bu konuda yayınları sıklaştırmamın talebinde bulundular. Fakat tabii biz bu sık yayın yapabilmek için ya da böyle buna ulaşabilmek için zaman lazım, vakit lazım. Biz o vakiti her zaman bulamıyoruz. Bulsak günde ya da haftanın belirli günlerine sıkıştırarak yayınlarımızı yapabiliriz. Zaruri durumlarda yayın yapacağımı zaten her zaman belirtmiştim. Aldığımız bilgileri ihtiyaç duyduğumuzda siz değerli izleyicilerimizle ve hemşehrilerimizle paylaşmaktan geri durmayacağız. Bugüne kadar olduğu gibi. Bugün dedim ki DATÜB'ü anlatmamız gerekiyor. Aslında kaç yıldır bütün yayınlarımızın içerisinde DATÜB'ü anlatmaya çalıştık. Kuruluş aşamasını anlatmaya çalıştık ama belli ki onu kaçırmışlar. Şimdi bu talep üzerine tekrar vurgulayacağım. Neden mi? Hala bu sosyal medyanın grup oluşumlarını kullanarak, yani WhatsApp'tı, Messenger'dı, bunun burada oluşturulan gruplarda görüntülü olarak bazen de WhatsApp gruplarında çok kişinin katıldığı kısa kısa ses atarak yapılan bir çalışmanın, yani işte DATÜB'e karşı bunu gördüm. Yani DATÜB karşıtlarının oluşturmuş olduğu gruplar, hani hepsi şer cephesi demeyeceğim çünkü o grupların içerisinde gerçekten şer cephesinde dediğimiz, adlandırdığımız şer cephesi de ne için adlandırdığımızı daha önceler defalarca Anlattık. Bunlar Dünya Ahıska Türkleri Birliği, yani DATÜB adına karşı demek aslında kendisine ve davasına karşı olmak demekle eşdeğerdir. Bunu bilmeyecek insanların hala çıkıp bir yerlerde ahkam kesmesini de anlayamıyorum. Şuna inanmış bir insan olarak ben yıllarımızı verdik, hala da devam ediyoruz. Şuna inanmış bir insan olarak 76 yıldır vatana dönüş mücadelesi veriliyor. Vatana dönüş mücadelesinin kısa sürede tamamlanmasını istiyorsak, Dünya Ahıska Türkleri Birliği zaten bu amaçla kurulmuştur. Devletler zaten bu amaçla destek vermiştir. Avrupa Konseyi de zaten bu amaçla bize üye yapmıştır ki uluslararası arenada artık resmi bir şekilde haklarımızı savunabilelim. DATÜB'ün kuruluş amacı nedir? Bir kere vatana dönüş mücadelesini tek elden yürütmektir. Amaç budur. Bunun için devletler buna öncülük yapmıştır. Bakınız, bundan önce, yani DATÜB kurulmasından önce kaç tane işte vatan cemiyeti vardı. Derneklerimiz vardı. Derneklerin oluşturduğu federasyon vardı. O federasyonun yanında da birisi Ahıska Türkleri Federasyonu'ydu. Birisi de rahmetli Yunus Zeyrek'in başkanlığını yapmış olduğu Uluslararası Ahıska Türkleri Federasyonu'ydu. Şimdi bu federasyonlar arasındaki kavgadan, dernekler arası ve vatan cemiyetleri arasındaki kavgadan artık Türkiye Cumhuriyeti'nin en tepesindeki insanlarda bir bıkkınlık oluşmuştu. Ondan dolayı ya bunların elinden tutalım dendi ve 2008'de Ankara'da bu amaçla toplantılar yapıldı ve karar alındı, DATÜB kurulma kararı. DATÜB'ün kurulması 24 Mayıs 2010 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın da imzasıyla artık kuruluş aşamasında, yani resmi olarak kurulmuş oldu. Uluslararası Ahıska Türklerini uluslararası tek STK'sı, yani sivil toplum kuruluşudur. Böylesine önemli bir kuruluşa bugün Karşı çıkmak, hatta geçmişte olduğu gibi zaman zaman bu DATÜB'ü, bu çatınızı başınıza yıkacağız şeklinde ortaya çıkanlara karşı bile neden böylesine devletin kurdurmuş olduğu ve daha sonrasında da Avrupa Konseyi'ne üye olan uluslararası tek kuruluşumuz olan böylesine önemli bir çatı kuruluşunu yıkacağız diye ortaya çıkanlara dur demeyiz. Vatandaş olarak, yani Ahıskalı olarak bunlarla mücadele etmek herkese düşer. Ben Ahıskalıyım diyen herkese düşer. Sürgüne uğramış Ahıskalılara düşer başta. Kardeşim, böylesine önemli bir kuruma neden karşı olabiliriz? Yönetimine karşıyız diye DATÜB gibi önemli bir kuruluşa ve belki de daha bundan sonra böyle bir fırsatı bulamayacağımız bir kuruluşa karşı olmak senin amacın nedir? İşte biz o karşıtlara şer cephesi dedik. Neden mi? Çünkü Dünya Ahıska Türkleri Birliği'ni Avrupa Konseyi gibi önemli bir kuruma, uluslararası kuruma üye olacağı sırada birileri bizim oraya üye olmamıza engel teşkil ettiler. Bunların başında bizi vatana bırakmayan şoven Gürcüler ve onları yöneten Ermeni lobisi vardı. Bizim vatana dönüşümüze karşı olan bunlardı. DATÜB'ün yıkılması içimizdeki bölünmeleri, parçalanmaları harekete geçiren benim bu şahsi çabalarımda anladığım Ermeni lobisidir. Ermeni lobisi nerede güçlüdür? Fransa'da güçlüdür, Amerika'da güçlüdür ve şu anda bizim içimize sızma hareketleri gösteren Moskova'da, yani Rusya Federasyonu'nda güçlüdür. Oradan bizim içimize sızmaları daha kolay oluyor. Fransa'dan sızmaları mümkün değil. Amerika'da şu anda mümkün gözükmüyor ama oradaki şenliğimizi kullanma ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Onun için çok açık göz olmamız gerekiyor. Yani bizi 76 yıldır vatana bırakmayan unsurların bir gün çıkıp bizim içimizde bizi böyle parçalayıp kendi oyunlarına kendi o pis emellerine oyuncak haline getireceğini bilmemiz lazım. İşte ben bu durumda olanlara, yani bilerek ya da bilmeyerek o şer odakları, onlar Ermeni lobisi ve onların la birlikte hareket eden şoven Gürcüler, Gürcü de artık demiyorum, bizim sevmeyenler diyelim. Yani hepsi, çünkü Gürcü dostlarımız da var ama neticede bizi vatana bırakmayan şoven yapıda olan insanlar da var. Bunlar Ermeni lobisiyle birlikte hareket ederek bizim vatana dönüşümüzü engel oluyorlar. Bugün vatana dönüşte uluslararası arenada söz hakkı elde etmiş tek kuruluş kimdir? DATÜB'dür. Sen kalkıp DATÜB'ü yıkmak için çaba sarf edersen o zaman ne olmuş olur? O şer odaklarına karşı, yani o değil, yanında olmuş olursun. Bilerek ya da bilmeyerek. Ama bilerek yapan birkaç tane satılmış adam olabilir içimizde. Ve onların kimler olabileceğini de tahmin ediyoruz. Benimle birlikte şu anda izleyen birçok kişi de tahmin ediyor. Ve bunların aslında onlara, yani o birkaç tane şer odakların içerisinde yer alanlara vatana dönüşümüzde, yani DATÜB'e karşı olan elemeşkere ortaya çıkan insanlar var. Biz bunlara görünürde oldukları için resmen bizim bu faaliyetlerimize karşı çıktıklarından dolayı şahsen ben bunları şer cephesi olarak adlandırdım. Şer cephesi dediğimiz budur. Yani bilerek ya da bilmeyerek, tekrar altını çiziyorum. Hepsi bilerek zaten yapmaz. Bazı böyle milliyetçi olan insanlarımız var ki kesinlikle bunu bilseler başta bizden önce onlar karşı çıkar. Ama bana sorarsanız bilmeyerek bunların emellerine hizmet ediyorlar. İşte biz de bunlara şer cephesi diyoruz. Burada anlaştık mı? Şer odakları var, arkada görünmezler ve birkaç kişiyi satın alarak şer cephesi oluştururlar. Bizim faaliyetlerimizin önüne her zaman onlar bir şekilde engel olmaya çalışırlar. 76 yıldır vatana dönmede bu mücadele ya da elimizden alınan hakların geri iade edilmesi mücadelesinde nasıl bıkmadık, usanmadık, yine de bıkmayacağız, usanmayacağız. Bu mücadeleye her fırsatta devam edeceğiz. Ben bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. DATÜB'ü tekrar ediyorum. 24 Mayıs 2010 tarihli Bakanlar Kurulu kararıyla Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın onayıyla Türkiye'de Türkiye merkezli olarak kurulup önce 9 şimdi 10 ayrı ülkede Kıbrıs'la birlikte, o yukarıda bayrakları görüyorsunuz. Üçüncü bayrak Kıbrıs bayrağı, ondan dolayı 10 ayrı ülkede faaliyet yürüten Ahıskalı sivil toplum kuruluşları var. Bunların da çatı örgüt olarak hemen her iki yanımda da gördüğümüz gibi DATÜB var. Yani Dünya Ahıska Türkleri Birliği. Bu manada sizlere tekrar anlatmaya çalışıyorum ki bu bir yerde yarı resmi bir kurumdur. Ahıskalıların tek göz ağrısıdır. Uluslararası arenada tek tanınmışlığı olan tek kurumdur bu. Ve 2008 20 Ocak 2018 tarihi itibariyle de resmen Avrupa Konseyi'nin bir organı olan Uluslararası STK'lar Konferansı'na üye olmuş durumdayız. Yani biz şu anda Avrupa Konseyi'nin üyesiyiz. Çok önemli bir şeyimiz de vardır. Bunu da vurgulamış olayım. Türkiye merkezli tek Türk adını taşıyan Ahıskalılardır Avrupa Konseyi'ne üye olan. Bunu da bu şekilde vurgulamış olalım. Kıymetimizi bilelim. Kendi, yani bütün Ahıskalılar olarak şu anda beni izleyen tüm Ahıskalı hemşerilerim şunu bilmesi lazım ki bizim şu anda kat etmiş olduğumuz önemli bir yol vardır. Gelmiş olduğumuz önemli bir seviye vardır. Bu seviyeden daha ileriye götürebilecek genç kardeşlerimize, tecrübeli insanlara ihtiyaç vardır. Biz tecrübemizle burada varız ama gençlere ihtiyaç vardır. Gençleri artık öne koşup onların koşmasını sağlayıp biz de tecrübelerimizle onlara ışık tutmamız gerekiyor. Artık 2020 bu nalet dünyayı kasıp kavuran koronavirüslü günlerden çıktıktan sonra yapmamız gereken, Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin de bu 2020 yılının sonunda yeni bir kongresi olacak. Bu kongrede yönetimi çok daha iyi güçlendirmek, gerektiğinde tüzükte bazı maddeler var ki beni de çok incitiyor. O maddelerin hızlı bir şekilde değişimini sağlamak ve hak ettiğimiz gibi uluslararası adına da sahip olacak, kendi en önemlisi de Ahıska adına sahip çıkacak. Her nerede yaşıyor olursak yaşayalım, hiç önemli değil ama önemli olan haksız yere 1944 yılında elimizden alınan hakların geri iade edilmesi ve en önemlisi de vatana dönmek isteyenlerin bir an önce vatana dönüşünü sağlamak için tek yol, tek başvuracağımız, bizi götürebilecek aracımız Dünya Ahıska Türkleri Birliği DATÜB'tür. Bu vesileyle DATÜB'e sıkı sıkıya sarılmamız gerektiğini vurgulamak istiyorum ve hepinize bu duygularla selam, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bize birlik lazım, birlikte kalalım. En önemlisi de sağlık lazım. Sağlıklı kalalım, evde kalalım. Ama unutmayalım, bu günleri atlattıktan sonra DATÜB bizim için çok önemli olacaktır. DATÜB'e sarılalım ve bununla birlikte, DATÜB'le birlikte vatan mücadelemizi kısa ve öz bir yoldan kazanmış olalım. Hepinize tekrar